Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beli lastikli pantolon kesip dikeceğiz. Kumaşım esnemeyen sert tok bir kumaş. İkiye katladım. Kumaş katını yan kısma getirdim. Kumaş katı olduğu için orada dikiş olmayacak. Sadece A kısmını ve bacak arasını dikeceğim. Aynı şekilde öbür tarafı da kesiyorum. Ön ve arka aynı mı diyenler oluyor. Arkanın A oyuntusunu biraz daha geniş yapıyorum. Şimdi kestiğim iki parçayı birleştiriyorum A kısımlarını. İki ağı da birleştirdikten sonra pantolonumun şekli meydana geldi bile, görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece bacak arası kaldı. Paçanın bir ucundan başlıyorum dikmeye. A kısmına dikkat ediyorum. Dikişler üst üste gelecek ve diğer ucundan çıkıyorum. Bu kadar bitmiş oluyor. Paçasına da overlock çekiyorum ve beline lastik takacağım. Keserken o size kalmış bir şey. İsterseniz payı fazla verin, isterseniz de ek kemer kesin. Ben fazla pay verip içe kıvırdım. Paçaları da dikip sonlandırıyorum. Bitiyor işlemim. Fikirleriniz ve görüşleriniz benim için çok önemli. Beni takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.